Elementlerin bir tablosu vardır. Her şeyin bir tablosu vardır kainatta. Bakın Mona Lisa ablanın da gayri safi yurt içi hasılanında. İşte Osman, sen ümmeti oradan kolla. İnsan kaldırılabilir bir paravandır kainatın sonunda. Zeynep, sen arada çık ve bir yarayı derinden bantla. Kükürt kokan gül yığınları arasında rengini belli etmeyen kuşağını giyinmiş bir melek, dinç bir melek merakla bekliyor. Bir kere sıfır kaç edecek? Bir ve sıfır. Uzun zamandır afilli bir gerçek. İlk salvoyu buradan yer göğsümüz. Göğsümüz, yere değmeyen ellerimiz ve annelerimiz. Her şey soylu gazlar için kurban edilir ve bunların bir de soysuzları var kabul edilir. Fosforun bombası kül rengi çocukların annesidir. Bu bir sınıf meselesi değildir kardeşim Süleyman. Göğsünden hırıltılar geliyor, gözlerinse süt liman. Sessizsin, biliyorum. Senin sesin sınıfları ören telden bir duvar. Bak, Marangoz Kasım'ın oğlu yontuyor medeniyeti bir sıra kenarından. Kurtarılmayı beklemek demek, diyor öğretmen Nalan, tırnaklarını yemektir korkudan. Mevsimlerin sırası ve çarpım tablosuydu çocukken en korktuklarım. Beni kış gelecek diye inandırdılar, düşen her sarı yaprağın ardından. Bir kere sıfır yok edecek diye yazdırdım meleklerime. Büyüdüm ve büyüdükçe devrildi içimdeki katlı yaralar. Osman kollamayı bıraktı ümmeti. Zeynep pıhtılaştı damarlarında sol omzumdaki meleğin.
Süleyman'ın okulları öğretmiyor artık eski lahitleri. Ziller çaldı bizim için Bay Hemingway. İsa Mesih gelecek diyor gazetelerin pazar ekleri. Eklem yerleri ile gelecek. Bir makinedir. Hesapta yapabiliyor İsa üstelik. 1 ve 0 çarpılmayacak dedi artık kanunlar. Bir mesaj vermeye zorlanıyorum tek ayak üstünde kainata. İsa Mesih gelince görecek ki sınıf bölünmüş, bir bölü sonsuz oranında. Bir geminin eskisi olur, su da eskiyor petrol borularında. Ama insanın eskisi olur mu diye ürperiyorum. İnsan yenidir İsrafil'e uyandığında. İnsan yenidir Mekke duvarlarında ve Mescid-i Aksa'da. Kalkın çocuklar, söyleyin. İnsan yenidir güneş her doğduğunda. Söylemiştim Rabbim, söylemiştim Rabbim, ben mevsimlerin geçişlerinde yeniliyorum. Ben yenilirken Kudüs'te yeniliyor şüheda. Bir mesajımız var ve 2000 yıldır iletiliyor dumanla. Shakespeare'e de küskünüm bu manada. Dünya bir tiyatro sahnesi değildir. Değildir işte. Dünya bir savaş sahnesidir. Kan akıyor topraklarında.